Ben de seninle gelip annenle konuşmak ve durumu anlatmak istiyorum. Ona gerçekleri anlatacağım.
Benim için onlara bir açıklama yapmana gerek yok. Ben bir kusur işledim. Size yalan söyledim. İşte bu yüzden cezamı çekmeliyim.
Yani bu kantin yemeğine zehir kattığım olayda dahil mi? Evlilik teklifi sırasında benim ve Savi'nin yıldız haritalarını değiştirmiştim.
Sonam seni aptal. Şimdi yeterince zamanın var.
Sonuçlar gösteriyor ki Riya Jaswal ve Nityam'ın yıldız haritaları mükemmel eşleşiyor. Kızın resmi ve diğer ayrıntılarını yıldız haritasıyla gönderiyorum. Onayınızı aldıktan sonra bu işi ilerletebiliriz.
Her Halimle Sev yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.